Bakın son kafese kadar ördüm. Yine dört tane zincirimi çektim. Şuradaki sekiz tane yaptığım sık iğneyi arkaya doğru büküyorum arkadaşlar. Katlıyorum. Yine aynı şekilde hem üstten hem alttan alarak sekiz tane olan trabzan, e, sık iğnemizi dörde düşürmüş oluyoruz. Bunu normalde e, siz hiç katlamayayım derseniz ilk başlangıçta dört ya da beş e, sık iğne yapabilirsiniz duruma göre, ipinizin durumuna göre. Ama ben bu şekilde e, yapmayı tercih ettim. Bakın dört tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi tekrar e, tutmalık kulp için diğer tarafta ne kadar zincir çektiyseniz burada da aynı şekilde zincirimizi çekiyoruz. Hemen şöyle.